Herkese merhabalar, selamlar sevgili güzel yengeç burçları. Umuyorum ki hepiniz çok çok iyisiniz. Bugün sizler için Eylül ayına özel bir tarot okuması yorumlayacağım. Şimdiden her birinize süper, çok güzel bir Eylül ayı diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Güneş yükselen ay burcu, yengeç olanları neler bekliyor? En doğru, en gerçek sonuçları almaya, en doğru rehberliği sunmaya niyet ediyorum. Eylül ayında yengeç burçlarını neler bekliyor? Bir yığılma var. Yığınla geldiler. Normalde böyle geldiği zaman pek almıyorum. Ama şu şekilde bir değerlendirmek gerekiyor. Verdiğiniz emeklerin az çok karşılığını alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Bir süreden beri ha ben deniyorum şans gelecek, ha ailemdeki birisi şansını deniyor, uğraşıyor, ilgileniyor. Sağlık olur, iş olur, başka bir insan için belki mahkemelerde koşturuyorsunuz. Uğraşıyor ama sonucu hep hüsranla ya da sürekli olarak böyle kapılar kapanıyor. Şimdi şu ana kadar hani her insanın bir sınanma dönemi vardır ya ve inşallah Rabbim yani kimseye taşıyamayacağından fazla yük vermez. Sizin de aynı şekilde bir süredir ilgilendiğiniz, uğraştığınız, yatırımınız o, bu, bununla çok uğraşmışsınız. Demek ki Eylül ayı sizin için karşılığını, mükafatını alabileceğiniz, özellikle de bazı konularda hani o kadar güzel sonuçlar alabilirsiniz ki popülariteniz artabilir, bir sonuç elde edebilirsiniz, bunu kutlayabilirsiniz. Ha yemek düzenlersiniz, ha belki işte böyle bebek doğduğu zaman işte kırkı çıkınca mevlid yapılır. Onun gibi bir şey adağınız varsa o adağınızı ona keza kesebilirsiniz. Böyle bir olayınız var. Yalnız bir de size şunu söylemek istiyorum. Şu para yedilisinde ya da tılsımların yedilisinde artık adına ne söylerseniz. Burada şöyle bir şey var ve bu sizin dikkat etmeniz gereken bir şey. Bu hasat zamanını anlatır. Bir süredir bir mola vermiştiniz. Hani düşünün, tarladaki işçi çalışıyor. Ah, çok yoruldum. Son kısım kaldı. Biraz dinlenmeliyim. İşte o dinlenmeyle Eylül ayı mesela ilk zamanı biraz dinlenirsiniz. Sonra Eylül'ün 10'u, 12'sinden, 20'sinden sonra ha babam gidelim, gelelim, tam para gelecek. Sonuçları bekliyoruz. Aldık mı ilerleyeceğiz artık. Bunun geri dönüşü yok. Çünkü imzalar atıldı. Noterden onaylar alındı. İşte provizyonda bekliyordu. Şimdi bana geçti para. Bunun gibi bir şey var. Artı uzun süre boyunca hayatınızda devamlılık içerecek olaylar artık var. Kısa süreli ilişkiler değil, uzun süreli ilişkiler, işler, bir yatırım yapıyordunuz hemen elinizden gidiyor muydu?
Artık bu süreçte arkadaşlar yapacağınız yatırımlar size hani ölü yatırım değil, bir karşılığını alma dönemine girdiğinizde aynı zamanda ifade ediyor. Ve bu kısımda arkadaşlar tabii ki bir uyanış vakti diyebilirim. Bazen insanın gerçekten hani basirete bağlanıyor, göremiyor, fark edemiyor, dolandırılıyorsunuz ama bile bile lades olduğunuz konular olabiliyor. Artık arkadaşlar bu süreç bile bile lades olma dönemi değil. Bu süreç artık sizler için hakkınız neyse onu alacağınız, hem mahkeme anlamında hem de ilahi adalet anlamında sonuçların size geri döndüğü, hem de daha dürüst insanlar, aşk olsun iş olsun, hani dürüstlüğün çok yoğun olduğu bir dönem ve kimse kalkıp burada size yalan söyleyemez. Çünkü arkadaşlar yani ağzı dili dolanır, ağzı bağlanır, ellerin başka, bak ayakların, elin kolun ağzın başka söylüyor senin, ben senin yalanını hissediyorum diyeceğiniz olaylar daha çok bu dönemde kendisini gösterir ve genel olarak arkadaşlar yaptıklarınızın nasıl büyüdüğünü, işte çocuklarınızın işi, gücü, sizin işiniz, gücünüz, kendiniz böyle kursa mı gidiyorsunuz, o nasıl büyüyor, yatırımlarınızın karşılığını, içtiğiniz ilaçların bile karşılığını resmen alabildiğiniz bir dönemdesiniz. Bir de arkadaşlar bu dönemde çok böyle umutsuz olmamaya gayret edin. Çünkü diyorum ya, burada artık sizin için bir şeyler iyi bir şekilde size geri dönüş yapabilir. Yani beklediğiniz sonuçlar olumlu, sizin için pozitif bir şekilde karşınıza çıkabilir. Sonucunu görmeden hemen umutsuzluğa kapılmayın ve hani artık dediğim gibi bir şeyler sizin kaldırabileceğiniz şekilde ve dünya kartı aynı zamanda dünyevi mutlulukları anlatıyor. Yani buna iş, para, güç, dünyevi aşk, dünyevi zevkler, eğlenceleriniz, düğünleriniz, başka şeyleriniz. Biraz yani dediğim gibi bu dünyevi artık neyiniz varsa fiziksel güzellik, belki de eşya alma, materyalist şeyler. Bunlar biraz daha sizlerin gündemini kaplıyor. Hayatınız artık dengeye geliyor. Birileri sizden artık bir şeyler almaz, götürmez. İnsanlar size artık kin tutmaya değil, insanlar sizi sevmeye başlayabilir. Daha önceden kavgalı olduğunuz, görüşmediğiniz insanlar bu dönemde sizlere bir geri dönme çabası içerisinde aynı zamanda görünüyor. Hem ilişkilerinizde hem de iş hayatınızda sürekli bir dengesizlik ya da sürekli eksi durumlar varsa bunlar biraz daha artıya geçmeye başlayabilir. Çünkü arkadaşlar balans bir denge olayını, hayatınızda bir değer durumunu tam böyle optimal, yani olması gereken her neyse, arzu ettiğiniz ve düşündüğünüz şey her neyse bunun hayatınızda bir hani düzene oturmasını anlatıyor. Mesela hayatınızda çocuğun eksikliğini mi yaşıyorsunuz? Arabanızın eksik olduğunu hissediyorsunuz ve sürekli bundan yakınıyorsunuz diyelim. İşte orayı yaparsınız. Birisini İkna edersem ya da şu olay kabul edilirse benim hayatım dengesine kavuşacak, her şey yerli yerine oturacak, hayatıma bir denge gelecek diyorsanız işte bu tarz eksiklikler de bu dönemde tamamlanabilir. Devam ettiğim zaman kendinizi yoğun bir koruma altına almanız gerekiyor. Hem sevmediğiniz insanlara hem de gelebilecek her türlü tehlikeye karşı. Birincisi arkadaşlar tabii ki evinizi, kilidinizi, arabanıza alarm taktırırsınız, güvenlik kamerası taktırırsınız. Bu şekilde bir güvence altına alma olabilir. Onun haricinde kaporadır, imzadır, mühürdür. Buralarda bir hani notere gidersiniz, bir şeyleri güvence altına alabilirsiniz ve sevdiğiniz insanları dualarınızda bak seni uyarıyorum, dikkat et bu tarz insanlara ya da şu olaylara karşı diyerek de yine karşınızdaki insanı her türlü tehlikeye, duruma olsun ya da olmasın bir uyarı durumunuz olabilir. Bir eril enerji çıkıyor. Sizler burcunuz itibariyle sevgili yengeç burçları bir dişil enerjisiniz. Dişil enerji mesela sevdiğiniz işi yaparsınız ama para kazanamazsınız. Siz seversiniz ama karşı taraftan bir şey gelmez. Siz şu gün olsun ben bugünü çok seviyorum diyelim. Pazartesi çok seviyorsunuz. Pazartesi olsun dediniz ama pazartesi hep de işiniz aksi gider mesela. Öyle bir sıkıntı çekersiniz. Şimdi bu dönemde böyle bir eril enerjinin gelmesi şunu anlatır. Hem sevdiğin işi yaparsın hem de sevdiğin işten para kazanırsın. Hem bir tarih belirlersin. O tarihte tam sana göredir. Çok müsaittir. Keyifli bir gün geçirirsiniz. Bunun gibi bir olayı anlatıyor. Aynı zamanda mantık çok ön planda. Tamam, kalben bir şeyler yapıyorsunuz ama karşılığını alamıyorsunuz diyelim. İşte bu o kadar size mantık getirir ki kalbinizle mantığınız böyle tam olarak birbirine uyuşabilir. Ve bu dönemde eril enerjilerle, eril olaylar, iş, güç, analitik düşünme, her türlü maddiyat olsun, zaman olsun, tarih olsun, oran, orantı, bilmem ne, sayılar, işte rakamlar, bunlarla aranız çok iyidir. Ve dediğim gibi eril burçlarda, yani işte koç olabilir, ikizler olabilir, aslan, terazi, yay, kova, yanlış saymadım umarım. Bu burçlarla aranız hani normalden daha iyi bir şekilde ilerlemesi kuvvetle muhtemel. Ve eril dişil enerji dengeniz birbirini de bulduğu bir süreç. Şöyle bir devam ediyorum. Şimdi eril dişil enerji dedik, gelen güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten hani her şey birbirini tamamlıyor. Hem ruhsal açıdan hem de fiziksel açıdan çok yeterlisiniz. Yani işiniz için, gücünüz için, aileniz için hani her şeyin süper olmasına gerek yok ama yeterli bir derecede olabilir. Aynı zamanda rüyalar olması, evet, hayallerinizin, rüyalarınızın gerçekleşmesini anlatıyor. Bir şeylerin artık gerçeğe döküldüğünü ifade eder. Artı bazen insanın bir rüyası olur, onu ömrü boyunca unutamaz. Sürekli ara ara gözünün önüne gelir. O kadar da yani böyle gerçek gibi olur. Ve sizi sanki bir şey anlattığını düşünürsünüz.
Bu tarz bir rüya görebilirsiniz. Birisini görebilirsiniz. Birisini işte yerde oturuyordu, şöyle bir ev gördüm, şöyle işte yere yakın gördüm, şöyle böyle oluyordu, kendimi çorak bir yerde gördüm ya da merdiven çıkıyordum, şurası burası sallanıyordu, deprem oluyordu vesaire. Böyle bir haberci rüya görmeniz kuvvetli, muhtemel diyebilirim. Yani her rüya değil ama bazı şeyler size mesaj verebilir sevgili arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz önemli ve rüyanızda birisinin sizinle bir iletişime geçme çabası olabilir. Genellikle de hani yanlış anlamayın ama üzmek için de demiyorum. Genelde vefat eden bir kişi size bir şeyler anlatmaya çalışır ya da sinirli olduğunuz birisini görürseniz bilin ki karşı tarafla sizin aranızda hala istediğiniz kadar kızın bir etkileşim var. Görürsünüz, konuşursunuz. Böyle bir olay olabilir. Dediğim gibi haberci rüyaları anlatır ve rüyalarında gerçekleşmesini, gerçeğe dönmesini hem ruhen hem de fiziken bir isteğinizin, sağlığınızın gündeme gelişini, iyi anlamda gündeme gelişini anlatıyor. Şimdi arkadaşlar bakın, ruhen bir, nasıl diyebilirim size? Sanki bir çukur var da, bir delik var da sizin ruhunuz o deliğe kaçmış. Siz de ruhunuz hani ortaya çıksın, içinizdeki şeyleri yapabilin diye uğraşıyorsunuz. Bakın o içinize kaçmış, o deliğe kaçmış olan çocuğu siz ortaya çıkartıyorsunuz. Birincisi içinizdeki çocuk, yani hevesiniz kursağınızda kaldıysa, bir meslek yapmak istiyorsanız, bir şeylerin bir yere gitmenin, bir işte yıllardır bir şeylerin hayalini kuruyorum. Bir şey satın alayım, yapayım, edeyim, gideyim, geleyim. Şimdi bunları yapmak için fırsatınız olabilir, bu bir. İkinci olarak da İçinizdeki çocuk demek sizin mesela anne baba sürekli kavga ediyor. Demek ki içinizde bir mutlu aile tablosu olması isteği vardır. Bunu siz kurabilirsiniz. Çok istiyordum bir kardeşin daha olsun diye. Sizin çocuğunuz olur, onun bir kardeşi olur. Bakın o zamanlar olmayan şeyler bu dönemde karşınıza çıkabilir. Ve kardeşler arası, anne baba kardeşleriyle, işte eşiniz kardeşleriyle, onlar bunlar kardeşleri, siz kendi kardeşleriniz işte varsa böyle bir birleşelim, toplaşalım, işte tekrar kaynaşalım olayları gündeminizde olması kuvvetle muhtemel. Şöyle bir devam ediyorum. Yengeç burçlarını Eylül ayında neler bekliyor? Hiçlik var. Ama neyin hiçliği? Aa, bakın. Çok yoğun bir sahiplenme olayınız görünüyor. Bu biraz paylaşamamayı anlatıyor. Şimdi belki şöyle söylemek istiyorum. Belki eşiniz, siz, hanedeki birileri sürekli size verilmesi gereken malı, mülkü, zamanı, hakkı, ilgiyi gidip başkalarıyla paylaşıyordu. Bu dönemde bu hiçliğin yanına gelen şey artık biter. Yani eşinizi başkasıyla paylaşmak mecburiyetinde mi kalıyor? Artık paylaşmazsınız. Çocuğunuzu gidiyordunuz, geliyordunuz, paylaşıyordunuz, ediyordunuz. Buna gerek yok. Ya da maaşınızı sürekli paylaşıyordunuz. Hayır. Artık bunun dönemi biter. Hiçlik demek artık o olayın olmayacağı anlamına geliyor. Yani bir paylaşımı Durdurma, bitirme, bunu artık halletme durumlarınız var. Hani neyi paylaşıyorsunuz ya da bir mal vardı, satarsınız ikiniz de. Hani o ortaklık artık biter, o paylaşma olayları biter, size kalır gibi ya da satarsınız, hani alırsınız paranızı, çekilirsiniz kenara. Bunun gibi bir olayı anlatıyor ve bazı hayatınız, hani hayatınızda bazı hayatınız olmaz. Hayatınızda bazı değişiklikler olabilir. Bunun için de birileri sizi uyarabilir. Özellikle de uyaracak kişi Güneş yükselen Ay burcu İkizler olması kuvvetle muhtemel sevgili dostlar. Özellikle de riskli para, hiç bilmiyorsunuz, işte yalnız gitme bak sana yalan söylerler, seni dolandırırlar, sana kandırırlar, bak seni yalnız görüp ezmeye çalışırlar, unutabilirsin bak ben de senin işte hastaneye geleyim şöyle böyle ya da bilmediğiniz şeyden öte size arkadaşlık, dostluk etmek isteyebilir. Tanımadığınız birisi hemen hayatınıza böyle girmeye çalışabilir. Bunlara karşı dikkatli olmakta fayda var. Ama dediğim gibi birileri sizi belki rüyanızda, belki normal hayatınızda birisi sizi uyarması kuvvetle muhtemel ve ben uyaracak kişinin bir kadın, hatta size az önce koç, ikizler, aslan diye saydım ya, bu eril burçları. Bu burçlardan birisi özellikle sizi uyarması söz konusu. Özellikle terazi ve ikizlerden ben ya da bir yaydan açıkçası böyle bir uyarıyı bekliyorum. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalınız. Bay bay.